Romanya on altı Ağustos Pazartesi günü Hristiyan şehitleri ve şiddet mağdurlarını anmak için Ulusal Farkındalık Günü'nü kutladı. Ulusal Gün, Hristiyanlığın Romanya tarihindeki önemini ve dünya çapında Hristiyanlara yönelik devam eden zulmü hatırlatmayı amaçlıyor.
Romanya on altı Ağustos Pazartesi günü Hristiyan şehitlerini ve şiddet mağdurlarını anmak için Ulusal Farkındalık Günü'nü kutladı. Romanya Cumhurbaşkanı Klaus Iohannis on altı Ağustos'u Brâncoveanu şehitlerini anma ve Hristiyanlara yönelik şiddete karşı farkındalık günü ilan eden yasayı on altı Temmuz iki bin yirmide imzaladı. Tarih Romanya Kilisesi'nin Brâncoveanu şehitlerini anma gününe denk gelecek şekilde seçildi. Eflak Prensi Constantin Brâncoveanu, on altı Ağustos bin yedi yüz on dörtte Mesih'e olan imanı nedeniyle dört oğluyla birlikte şehit edildi. Ulusal Gün Hristiyanlığın Romanya tarihindeki önemini ve dünya çapında Hristiyanlara yönelik devam eden yaygın zulmü hatırlatmayı amaçlıyor. on altı Ağustos'ta binalar, ulusun Hristiyanlara karşı şiddet ve zulüm konusundaki endişesini göstermesi için kırmızıyla aydınlatıldı. Pew Araştırma Merkezi tarafından yapılan iki bin yirmi tarihli bir araştırmaya göre ise, diğer inanç mensuplarına kıyasla Hristiyanlar daha fazla ülkede zulme maruz kalıyor. Dünya çapında zulüm gören Hristiyanların durumu, otuz bir Ekim yedi Kasım iki bin yirmi bir tarihleri arasında Barnabas Fonu'nun Acı Çeken Kilise Hareketi ve Farkındalık Haftası'nda vurgulanacak.